Asker uğurlama konvoyu oluşturan 9 araç sürücüsü yolu kapattı. Araçlardan çıkan gençler yol ortasında çifte telli oynadı. Gaziantep'in Şehitkamil ilçesinde İstasyon Caddesi üzerinde akşam saatlerinde asker uğurlamak için yola çıkan bir grup otomobil kırmızı ışıkta durdu. Bir anda araçlardan çıkan gençler çalan yüksek müzik eşliğinde çifte telli oynadı. Yeşil ışığın yanmasının ardından gençler indikleri araçlara geri binerken yolda duran araçlarsa yollarında seyretti. O anların görüntüsü sosyal medyada gündem olması üzerine İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü inceleme başlattı. Kent Güvenlik ve Yönetim Sistemi kamera görüntülerini inceleyen ekipler 9 aracın sürücüsüne klakson çalma suçundan 144'er TL olmak üzere toplam 1296 TL para cezası kesti.